Lendiranzo Otogaz Sistemleri sağlıklı hayatı sunar.
TV5'ten herkese iyi günler. Sağlıklı Hayat programıyla karşınızdayız. Bugün bel ve boyun fıtıklarını konuşacağız. Bize bu konuda yardımcı olacak doktorumuz beyin ve sinir cerrahisi uzmanı operatör doktor Murat İnan. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Evet, bugün fıtıktan bahsedeceğiz. Dilerseniz fıtık nedir diye bir başlayalım.
Öncelikle fıtık vücutta herhangi bir yerde olan bir dokunun olmaması gereken bir bölgeye doğru çıkması anlamındadır. Bu beyinde de fıtıklaşma olabilir. İşte bağırsakların karından dışarıya fıtıklaşması, bildiğiniz fıtıklar. İşte inguinal fıtık dediğimiz fıtıklar. Ama omurgada olduğu zaman da yine vücudun kendi normal dokusu olan, aslında kemiklerin arasını yastık görevini gören bir dokunun olduğu yerden başka bir alana ama sinirin olduğu bir alana doğru göç etmesi ve siniri baskı altında bırakması.
Evet.
Fıtık yoksa bütün vücutta normal olan dokuların, yani dışarıdan bir tümör değil, başka bir şey değil, normal bir dokunun başka bir yere doğru göç etmesi. Genel bir tabir ama bel fıtığı, boyun fıtığı dediğimiz zaman işte o omurganın üzerindeki o yumuşak dokuların göç ederek bu sefer sinirlere, omuriliğe doğru baskıda bulunması anlamına geliyor.
En sık nerede görülüyor peki? Bel ve boyunda mı?
Tabii en fazla bel ve boyunda görülüyor. Sırt omurları arasındaki fıtıklar genelde gençlerde veya da bir trafik kazası, düşme sonrası ortaya çıkabiliyor. Onlar çok düşük yüzdelere sahip fıtıklar. Ama en fazla görülen fıtıklar belde, daha sonra da boyunda görülen fıtıklar. Fıtık konusuna gelince hani bu genel bir yaklaşım olarak söyleyelim. Fıtık derecelendirilmiş şekilde değişik değişik evrelerde. O yüzden fıtık kelimesi altında biz duyuyoruz da işte bazen doktorlardan bazen hastalardan çok böyle geniş bir yelpaze içinde benim fıtığım var Ama aslında belli bir yaştan sonra hepimizin belli fıtıkları var. Bunu özellikle vurgulamak istiyorum seyreden kişiler için. Fıtık gerçekten bir nörolojik bulgu ortaya çıkardığında ya da hastanın yaşam kalitesini etkilediği zaman bizim için fıtık. Yoksa değişik değişik fıtıklar var. Birinci derece fıtıklar var ki bu belli bir yaştan sonra her insanda görülebilen fıtıklar. Ama onlar hiçbir şey yapmıyor bize. Ufacık bir kabarma oluyor. Biz ona bulging diyoruz tıpta. Onun bir üstünde protrüzyonlar oluyor. Bazen sinire dokunuyor, bazen dokunmuyor. Ama biraz daha büyük bir kabarıklık olarak aklınıza getirin. Onlar da fıtık. Ama onun üzerinde o öndeki zarı yırtmış, ekstrüze dediğimiz, yani öndeki bağ dokusunu yırtıp çıkmış, artık sinire ciddi bası yapan fıtıklar ya da çoktan çıkmış ama artık sinire yapışma evresinde sinirin etrafını sarmış sekestre fıtıklar dediğimiz 4 tip grubu var. Ama işte biz özellikle muayene esnasında çok fazla duyuyoruz. Hocam benim fıtığım varmış, 10 senedir fıtığım var. Öncelikle bütün seyredenlere bir mesaj olarak vereyim. Yani fıtığım var kelimesi, yani 10 sene evvel benim fıtığımı saptadılar <laughs> ve ben 10 senedir o fıtık hastasıyım diyen insanlar için bu derecelendirme var. Her fıtık çok çok önemli fıtık değil. Her fıtık da aslında fıtık değil. Yani bizim terminolojimizde fıtık bir yere gitmiyor illa. Yani o birinci derece fıtıklar evet bende de olabilir, sizde de olabilir. Son derece de sağlıklıyız. Bunu vurgulamak istiyorum. Bir de şekil olarak göstermem gerekirse bir omurga var önümüzde. Omurgada şöyle insanlar daha iyi anlasın diye gösteriyorum. Öncelikle sırtımızda çıplakken nokta nokta sayılan kemikler var bakın burada.
Evet.
Spinous proses diyoruz biz buna tıp terminolojisinde. Ön tarafında da omur dediğimiz asıl iskeleti koruyan ya da taşıyan kemiklerden bahsedebiliriz. İşte onların arasında bulunan bu yumuşak dokulara biz annulus fibrosus diyoruz.
Kameraya doğru çevirsek daha iyi görecekler.
Şöyle ne tarafa doğru alayım? Bu tarafa doğru.
Bu tarafa.
Bunlara annulus fibrosus diyoruz. Bakın bu yumuşak bölgelere. Nucleus pulposus. İşte bu bölgelerdeki bozulmalar arkada, yine kameraya doğru çeviriyorum arka tarafını. Hangi kameraya çevireyim arkadaşlar? Bu tarafa doğru çevirdiğim zaman bakın kemiklerin arasında şöyle açtığım zaman sarı aşağıya doğru inen omurilik Görüntüsü. Yanlarda da her iki taraftan sağdan ve soldan çıkan sinirler, sinir kökleri. İşte bu aralara doğru bir migrasyon, yani bir göç gösterdiği zaman bu yumuşak doku dediğimiz doku geliyor, bu sinirlerden birisinin altına giriyor. Şöyle elimle gösteriyorum. Bakın altına girdim. İşte bu doku buradan fırladı, altına girdiği zaman bu kökü eziyor.
Evet.
Biz buna fıtık diyoruz. Bu illa bir kökü ezecek diye bir şey de yok. Direkt omuriliğe doğru da göç edebilir. Ya da iki sinire birden de, bakın iki taraflı ezdim şimdi. İki sinire birden de gidebilir. İşte bunun tarifi fıtık. İşte servikal bölgede olursa, servikal yani boyun bölgesinde olursa boyun fıtığı oluyor. Bel bölgesinde olursa bel fıtığı oluyor. Aslında mekanizma aynı. Mekanizmanın sonucunda o yumuşak dokunun, kemiklerinin arasını döşeyen o yumuşak dokunun yer değiştirip sinirlere ya da omuriliğe doğru göç etmesi var. Bu da insanlarda o sinir kökleriyle alakalı ya da omurilikle alakalı ciddi bulgular yaratıyorlar diyebiliriz.
Evet. Her ağrı peki bel fıtığı ya da boyun fıtığı diyebilir miyiz?
Fıtığın tarifi bu. Hayır değil, tabii ki değil. Şimdi çok fazla vurguluyoruz biz bunu beyin cerrahları belki. Dünya Sağlık Örgütü'nün çalışması var. Dünyada en fazla görülen hastalık ya da şikayetler listesinde bel ağrısı, boyun ağrısı, baş ağrısı var. Yani bu stüdyoda olan arkadaşlar, siz, ben dahil, hiçbirimiz ben hayatımda hiç baş ağrısı çekmedim diyemeyiz. Boyun ağrım hiç olmadı diyemeyiz ya da bel ağrım olmadı diyemeyiz. Öyle diyecek bir biyonik insan da yok tabiatta.
Evet.
Ama şöyle söyleyebiliriz. Senede bir kere boyun tutulması ya da bel tutulması mutlaka yaşarız. İki tanesini de normal karşılarız. Cereyanda kalırız, ters bir hareket yaparız, hastalanırız, ateşli bir hastalık geçiririz, ciddi ağrılarımız olur ama bunlar hastalık değil tabii ki. Belimizi ağrıtan, boynumuzu ağrıtan o kadar çok sebep var ki biz bir takım seminerler veriyoruz insanlara. Yani öncelikle siz halterci değilsiniz, <laughs> sürekli ağır kaldırmıyorsunuz ve bir gün aslında vücudunuzun haddi olmayan bir ağırlıkta bir şey kaldırmaya kalktığınız zaman mutlaka o da bir arıza çıkaracaksınız diye. Ya da tekrarlayan hareketler yaptığınız zaman elinize fırçayı alıyorsunuz, evinizi boyamaya kalkıyorsunuz ama siz boyacı değilsiniz, o zaman ağrıyacak.
Evet.
Bunun gibi her ağrı, romatizmal hastalıklar var bunun içinde, enfeksiyöz hastalıklar var. Bir sürü bir sürü sebep var. Bel fıtığı bunların çok azı. Yine bir araştırmaya göre bu kadar Ağrı çeken insanlarız, hepimiz başımız ağrıyor, belimiz ağrıyor, boynumuz ağrıyor. Bunlardan sadece %5'i bel fıtığı, onların da sadece %5'i ameliyatlık bel fıtığı. Yani bu orana bakarsanız çok çok düşük oranlara düşüyor. Böyle anlatabiliriz.
Evet hocam, ben izleyicilerimizin de bize katılmasını istiyorum Facebook adresinden. TV5 Sağlıklı Hayat yazdığınızda sayfamız çıkacak. Oradan doktorumuza sormak istediğiniz soruları sorabilirsiniz. Evet hocam, belirtileriyle devam edelim öyleyse.
Tabii şimdi bunu da şöyle anlatalım size.
Nasıl anlayacağız fıtık olduğumuzu?
Bir odadasınız, odada elektrik anahtarları var ve her odanın şalterini biliyorsunuz. Hangi şalter hangisini açıyor, kapatıyor. Bunun gibi sinirlerin de görevleri var. Her sinirin yaptığı ayrı bir iş var. Hastayı muayene ettiğimiz zaman bir tane sinir parmakları, bileği yukarıya kaldırıyor da bir tanesi aşağıya doğru indiriyor. Ya da bir tanesi